İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Paşinyan'dan Azerbaycan ile barış açıklaması. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan Ermenistan parlamentosunda yaptığı konuşmada barışın yapılacağı tarihi açıkladı. Azerbaycan ile diyalog başlatılması gerekiyor. Ermenistan ile Azerbaycan arasında barış anlaşmasına varmayı umduklarını belirten Paşinyan, bu yılın sonuna kadar anlaşmanın imzalanmasını diliyorum. Bu ne kadar gerçekçi? Bu soruya şöyle cevap vereyim, hükümet ve ben bunu gerçeğe dönüştürmek için her türlü çabayı göstereceğiz. Dağlık Karabağ konusunda Azerbaycan ile diyalog başlatılması gerekiyor. Bu çok önemli bir husus. Dağlık Karabağ Ermenilerinin haklarını ve güvenliğini korumak için bir takım görünür mekanizmalar bulunmalı, ifadelerini kullandı. Anlaşmaya dair sınırların belirlenmesi konusunun da önemli bir detay olduğunun altını çizen Paşinyan, bu önemli bir nüans ve barış anlaşması imzalanana kadar sınırların belirlenmesiyle ilgili çalışmaların tamamlanacağını umuyoruz. Prag'da bunun bin dokuz yüz doksan bir sınırları temelinde gerçekleşeceği konusunda anlaştığımız düşünülürse, bu sınırlar bilindiği için bu gerçekçi olabilir açıklamasında bulundu.